Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir vlog videosuna hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar evdeyim. Biliyorsunuz hepimiz evdeyiz bugünlerde. Ben de hep bilgisayar başında video çektiğim için Zula, bugün dedim ki bir değişiklik yapayım kendime. Hem de bir pasta yapayım dedim sizlere. Pastamızı zaten herkes biliyordur. Çok uygun fiyatlı bir pasta. beş T L veya altı T L bir masrafı var. Ama beş T L'de tek kişilik yapabilirsiniz. Ben de bugün sizlere o pastayı yapacağım. Böyle kendimi çok değişik hissediyorum. Böyle ne bileyim hep bilgisayar başında video çektiğim için bana biraz ters geliyor böyle vloglar ama Ee, severseniz devamı gelir. Bu birinci günümüz arkadaşlar evde. İkinci günümüzün videosu ne olsun yorumlara yazın. Bugün pasta. İkinci videomuz ne olur bilmiyorum. İstersen gel Mesut. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz çok düşük abi. Bugün alacağınız bir tane süt alacaksınız. Bu arada markası neymiş bunun? Süt aşkı. Sütaş herhalde. Bir tane süt arkadaşlar. Ondan sonra bir tane puding. Herhangi bir puding alın. Ama puding biraz kaliteli olsun süt de. Ben öyle markette bunları buldum. Bir tane bisküvimiz var arkadaşlar. Bir tane tencere, bir tane tahta kaşık. Arkadaşlar bunu az önce ben yıkadım temiz bir şekilde. Bunun içine pastayı yapacağım. Çok güzel olacak. Çok ucuz fiyatlı. Dilerseniz siz de benimle birlikte yapın. Instagram'dan bana yaptığınız fotoğrafları atabilirsiniz. Ben şunu şöyle çekeyim. Evet arkadaşlar şimdi burada ne yazıyor? Ben yine de bir bakayım, biliyorum ama evet, iki buçuk su bardağı süt. Tamam arkadaşlar bunun tarihine bakayım. Tamam, dokuzuncu aya kadar. Şu an gecenin saat biri olması lazım veya ikisi olması lazım. Süt açılmıyor Mesut. Evet arkadaşlar açtım sütümüzü. Şimdi anneme dedim tencereyi yıka. Şöyle abi. İki buçuk var. Allah gitti. <laughs> Abi bir şey olmaz ya. Ne olacak? Bu bir. Bunu da içine koyayım ya. Bir şey olmaz, yanlış yaptım ben. <laughs> Tamam. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor? Bu iki. Ben iki buçuk yazdığına bakmayın. Ben biraz fazla koyacağım. Sütümüz hazır. Şimdi bu sütün içine, bunu sütün içine koyacağım sanırsam. Aynen öyle. Şunu bir sileyim. Elimi de bir yıkayayım şöyle. Arkadaşlar bunun tarihi de var. iki bin yirmi on dokuz diyor. sıfır üç geçmiş tarihi. Arkadaşlar ne yazık ki bugün ee, böyle çikolatalı yapacaktım parçacıklı ama yapamadık. Muzlu yapacağım çünkü bunun tarihi geçmiş. O yüzden yapamam. Muzlu yapalım bugün dedik. Bu arada Muhammed kardeşim de bu videoyu çekmişti. Böyle muzlu yapmıştı iki yıl önce. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, şöyle abi muzlu nasıl? Neyse arkadaşlar bunun içine de oluyor. Buna biraz daha süt fazla koymak lazım. Ben göz kararı az bir şey daha koyacağım böyle. Tamam abi. Şimdi hazırsanız tipimizi açalım. Arkadaşlar şimdi tüpümüze koyuyorum. Şimdi tüpümüze koyduk. Şöyle Bunu da bir açayım şöyle. Şimdi hep birlikte yapalım. Gel burayı yakın yakın çekim alabilir miyiz? Şimdi dökerken böyle yavaş yavaş. İçini çekiyor. Böyle yavaş yavaş. Tam içi görünüyor mu? Arkadaşlar görüyor musunuz içinin nasıl oldu? Biraz daha yakın alalım. Topu, tomurcuk olmasın diye tomurcuk olmasın diye böyle. Ne kadar güzel oluyor ya. Şimdi bu e, kaynayana kadar karıştırmamız lazım. Çünkü kaynadı mı böyle katı bir hal alacak. Çok güzel bir şey olacak. Siz de bunu zaten biliyorsunuzdur. Güzel olacak inşallah. Arkadaşlar neyse biz bunu böyle tam kaynayana yakın e, yine çekimi yaparız. Arkadaşlar şu anda kaynadı. Hatta yakın çekimi alıp gel bakalım. Abi şu anda kaynadı. Hatta böyle şey oldu. İçini göstereyim bak ne kadar katı oldu, görüyor musun? Bu kıvamı aldıysa tamamdır arkadaşlar. Yaklaşık bir on dakika sürmedi yani. Şimdi hazırsanız şöyle bunu buraya koydum. Arkadaşlar benim en güzel bir tarifim var. Şurayı böyle bir tane kase alın. Şunun içini yıkayın. Bakın daha güzel olacak arkadaşlar. Siz bunun içine bir tane süt koyun. Bak böyle. Gerçekten bunu yapın. Yumuşacık oluyor. Yumuşacık. Mesela şurada dört tane var. Şunu al bakayım. Mesela abi elim temiz gençler bu arada. Şöyle. Ee, ama yanlış yaptık. Dur. Nasıl oluyordu? Şöyle abi ilk başta biraz alıp böyle altına süreceksiniz. Gençler burayı göstersene Mesut. Bu arada gençler kanalımıza abone olmayı unutmayın ya. Sizleri seviyoruz. Severseniz bu tarz videolar da gelir. Şimdi burayı böyle biraz sıvı yaptınız. Görünüyor değil mi? Süte batırdım bunu. Böyle bir tane koyacağım. Şöyle ikiyi koyacağım. Abi çok güzel olacak. Ben mutfağı çok severim ama bir şey yapmasını tam beceremiyorum ama becereceğim yakında. Şöyle iki. Ben böyle sıvı yapacağım. İçine komple de koyabilirsiniz. Gençler bir kat bir kat koydunuz değil mi mesela, örnek veriyorum. Şu pudingi alacaksınız. İşte üstüne de abi çok ucuz. Şöyle her tarafına yedirecek bir şekilde. Ne kadar güzel görünüyor, görüyor musun? Her tarafı bolca puding olacak. Çünkü boşluk kalmayacak. Pasta şey olacak. Bundan da yumuşak oluyor böyle. Bir kat daha buraya. Şöyle. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Yanımda olsaydınız bunu birlikte yerdik ama Ne kadar güzel oluyor görüyor musun Mesut? Güzel mi?
Aynen.
Kameraman biraz utanıyor arkadaşlar. Abi çok sıcak. Of. Bunu siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle abi. Bir tane bisküvi yeter ya. Siz bunu iki T L'ye falan alırsınız. Bilmiyorum nereden. Şöyle ama. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz baya var. Aslında gençler bence diyorum ki bir kat daha yapalım. Şöyle üç. Bir kat daha yapalım yeter değil mi Mesut? Yetmez mi?
Yeter.
Şöyle abi süsünü bayağı bir bol koy. Gençler sanırım son aşamasını gösteremem çünkü bir saat dolaba koyup beklememiz lazım. Yaklaşık bir kırk dakika falan. Abi çok güzel olmadı mı? Konuşsana Mesut. Şöyle içini görüyor musun ne kadar güzel? Görüyorsun değil mi? Çok sıcak işte. Şöyle abi. Şurasına koy bakayım. Şöyle son aşamada bolcana koyacağım. Tabi bunu yaparken annenizden yardım alın. Tek becerebiliyorsanız tek yapın. Yoksa benim gibi. Nasıl? Güzel mi Mesut?
Çok iyi.
Çok güzel değil mi? Arkadaşlar nasıl? Yorumlarınızı alayım. Lütfen yorum yapmayı unutmayın gençler. Şöyle şuraları böyle doluyor. Bunlar da donar abi. Şunlar var ya. Abi pudingi süper olmuş. Şunlar donuyor. İşte bu biraz donacak. Bunu dolaba koyacağım ben. Böyle bir pasta yaptım.
Arkadaşlar bu şekilde bir pasta yaptım. Bunu çok uygun fiyata alıp yiyebilirsiniz. Sen yedin değil mi daha önce?
Evet.
Tadı nasıl?
Çok iyi. Güzel.
Böyle bu bir, biraz daha güzel. Çünkü arkadaşlar bakın normal yapsanız normal böyle tadı sert olur. İçinde bisküviler bile ağzınıza dökülür, kıpırdır. Şunu süte batırmasaydık Mesut, yeseydik böyle nasıl diyeyim? Hani yiyorsun ya bisküviler dökülüyor ama böyle yumuşak olduğu için dökülmüyor. Son kez bir göster abi. Güzel mi? Tam net görünüyor mu?
Evet, çok güzel çekiyor.
Evet arkadaşlar bu şekilde şu yandakiler şunlar. Şunlar da çok güzel bir şekilde oldu. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yaklaşık bir on dakikamız gitti gitmedi. Bunu yapıp siz de böyle bir pasta yapabilirsiniz. Bunu ama dolaba koyun biraz soğusun. Bu daha donacak. Sonra keseceksiniz tabaklara koyup yiyeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmayın. İkinci evde ne yapabilirim? Yorumlar kısmına yazın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.